Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saat sabah 8:15. Bugün erken kalktım. 6 gibi. Kod yazdım. Ofise geldim. Burada da yazıyordum. Sonra bir video çekelim dedim. Güne başlamadan yarım saat sonra daily var. Evet. Boş boş işler. Şimdi daily faydalı faydalı. Şaka yaptım. Şimdi ne yapıyorduk? Sayfayı bir açalım, özür dilerim. Terminal. Şunlar niye bu kadar çok? Bunları şöyle kapatayım. Ne yazıyoruz? Python manage.py run server, yanlış yazdık. Run server. Yukarı yapınca son komutlar geliyor değil mi terminalde? Evet, şimdi yukarı aşağı yani. Tamam. Terminalimiz açık. Bakın ürünler geliyor. 10 numara 5 yıldız. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ürünler geliyor ya, tıkladığımızda o ürün gitmiyor değil mi? Şimdi bakın yine sahibinden.com'a girelim. Sahibinden.com. İşte sevmem ama mecbur işte. Yazılımcılık yetmediği için Clio alım satım yapıyoruz biliyorsunuz. O yüzden akşamüstleri de Maltepe'de Nargile kafedeyim. Orada favorileri atıyorum. Arıyorum falan. O yüzden gömlek giydim. Altında da dar bir pantolon var, kumaş. Evet. Şimdi bakın bir tane traktör açalım. Traktörleri çok severim. Şarjörleri de çok severiz. Polo'nun Golf mu bu? Piyasası yüksek. Polo değil mi? Evet. Şimdi bakın 3 tane ürüne girdim. Niğde merkezde bir <laughs> Niğde'ymiş. Niğde merkezde bir traktörümüz var. 1851 saatteymiş. İyi. Tümosan değil mi bu? Solda resimler var. Sağda bilgiler var. O en sağda kullanıcı bilgileri var. Reklam var falan filan. Şarjıra girdim. Birebir aynısı. Polo'ya geldim. Bu da birebir aynısı. 168.000 kilometrede 725.000 2016 model. Vay anasını sayın seyirciler. Evet. <clears throat> Şimdi bunları kapatayım. Yani olay anladınız değil mi? Ben hepsine tek tek tasarım yapamam. Bir kere tasarım yapacağım. 1 milyon tane ürün aynı tasarımda çalışacak. Bunu neyle yapıyorduk?
MVT Django. Model View Template. Bunun daha kötüsü var. MVC. Evet. Şimdi MVT şöyle çalışıyor. Model veri tabanı demek. Template frontend demek. HTML, CSS, JavaScript, React ne kullanıyorsanız artık. Views işte bunların render edildiği yer. Render yani birleştirip bir dönüşüm yapıyor. İşte orada render ediliyor bizim girdiğimiz sayfalarda. Ama o işte hepsini nasıl ayırdık? Polo'yu molo'yu. Hepsinin farklı URL'i var değil mi? Kullanıcı URL'e geliyor. Bakıyor ki o Polo'nun URL'i. Polo'nun views'una gidiyor. Polo'nun views'unda Polo'nun verilerini çekiyor. Ürün detay sayfasını tasarımını alıyor ve sayfa açılıyor. Bu kadar basit. Kayıttayız değil mi? Aynen. Şimdi biz ne yapacağız? Şunu kapattım. O zaman templates'te başarısızlıklarım varmış. Bu başarısızlıklarımı niye ekledik ki? Ha. New HTML dedim. Bu da ürün.html dedim. İşte burası da ürün sayfam olacak. Ama bir dersimizde ne demiştik? Bakın biz verileri alıyoruz demiştik değil mi? Şeyleri base HTML'de bak şu üst kısmı ve alt kısmı alıyoruz. Şimdi alacağım yine. Nasıl alıyorduk? Extends ile alıyorduk değil mi? Yüzde extends base HTML. Adı base olmak zorunda değil. Ben base yaptım diye öyle duruyor. Bir de neyimiz vardı? Ürün title'ımız vardı. Ürün detayı. Tabi burada ürün ismini geçiririz biz. Bir de içerik varmış. Blog içerik. Blog içeriği de kapatalım. End block. End block. Tamam. Şimdi bu neydi? Başlığı aldığımız kısımda. Bu da sayfanın görünen kısmıydı. Şimdi ben de ona benzer bir alan oluşturayım kendime. Div container. Bir tane container oluşturdum. HD Bootstrap. Bir tane row, row satır demek. Bir sürü satır yapıyoruz. Aşağı doğru sayfamız gidebiliyor. Bir sürü sütun yapıyoruz. Col'la da sağa doğru da gidebiliyor. Grid şemayı kurduğumuz zaman istediğimiz yere istediğimizi koyduğumuzda responsive'i de zaten Bootstrap sağlıyor. Her şey çözülüyor. Lan ne güzel tamamladı ya. Silesim de hiç gelmedi. Şimdi col MD6 demiş. Ürünün resmini almış solda. Sağda col MD6 demiş. Önce ismini almış. H1 olarak. Ürünün açıklamasını almış. İndirimli fiyat miyat onu yapmış. Her şeyi yapmış ya. Evet. Bunu da eklemiş. Hemen al butonu eklemiş. Bir tane sepet ekleyelim biz yapalım da şey olmasın. Ayıp olmasın. Evet. Şimdi eğer siz böyle tamamlamıyorsa Copilot'ı indirin arkadaşlar. Fakirseniz yapacak bir şey yok. Şu sepete ekle çalışmaz, öyle bir şeyimiz yok şu an. Yani şimdi fakirlik muhabbetine girsem mi <laughs> girmesem mi bilemiyorum ama Herkesin cebinde cep telefonu var. Çıkarın lan cep telefonlarınızı. Demeyeceğim de 10 dolar mı 20 dolar mı ne arkadaşlar? 20 dolar ne kadar? 600 lira. İki tane kahve parası. Hani işe girer girmez alın diyelim. Oradan çevirelim olayı. Yani çünkü bu en azından hızınızı arttıracak. İş yapıyorsanız da almıyorsanız da Allah belanızı yani. Allah'a havale ediyorum. Copilot alın, performansınızı arttırır. Şimdi niye ben böyle yapıyorum? O aşağı yazın. Hocam ukalasın, ne anlarsın sen, modada yaşıyorsun tabii, keyfin yerinde, şöyle böyle. Bir rekabet var ya, şimdi rekabette hızlı ürün çıkarman gerekiyor. Diyelim ki bu senin hızını iki katına çıkardı. Bence daha fazla iyi kullanırsanız. Ama bilmeyenler için biraz sıkıntı tabii. Bilmeyene otomatik tamamlıyor. Ne yaptığını da bilmiyor. Yarısı öyle geliyor, yarısı böyle geliyor. Abuk subuk bir şey oluyor da. Bilen için harika bir şey. Şimdi iki katına çıkartırsa diyelim ki freelance çalışıyorsun veya kendi firman var falan filan. Ne oluyor? Normalde atıyorum 500 bin lira yapacağın bir işi 250 bin liraya, 100 bin liraya yapacağın bir işi 50 bin liraya yapabiliyorsun. O da seni rekabette öne çıkartıyor. Şimdi rakiplerinizin bunu yaptığını düşündüğün zaman rekabette geri kalıyorsun. Haliyle ufak bir yatırım yapmakta çok da bir zarar yok arkadaşlar. Her şeyde beleş, hocam bunun beleşi var mı falan diye de sormayın. Alın işte. Evet, yani anlatabiliyor muyum? Kızmayın da öyle. Bir internet bile kaç para olmuş. Yani herkes İmamoğlu değil. 300 liraya otobüs bileti bir aylık versin. Ama bunda öğrenci şey vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Neyse, konuya geçeyim. Böyle bir sayfa yaptık arkadaşlar. İkiye böldük sayfayı kolonlarla. Sol tarafta resim, sağ tarafta işte ürünün ismi, template de buraya geldi. Şimdi gelelim zurnanın zırt ettiği yere. Burada bir ürün değişkeni var da o ürün değişkeni kim? Kimse bilmiyor. Öyle bir değişken yok çünkü. Hemen onu oluşturmamız lazım. Ve öyle bir değişken oluşturmamız lazım ki hangi sayfaya giderse onun ürünü o ürün olması lazım. Polo'da ise Polo, Tümosan traktörde ise Tümosan traktörde, başka ne vardı? Charger mı vardı? Charger'da ise Charger'a gitsin yani. Evet, hayat böyle işte. Kimine Tümosan, kimine Charger, kimine Polo. Şimdi felsefede yaptıktan sonra def dedim. Ürün detay diyorum. Ürün detay. Ürün detayın iki tane parametresi var. Bir tanesi request, istek yani. Diğeri de slug. Slug yani. Yani açalım mı tekrar? Tekrar açıyorum sahibinden.com'u. Bakınız. Sahibinden.com. Ah, gitti traktör. Ne var? Bugün ilgimizi ne çekiyor?
Acil son fiyat. BMW. 680 bin lira. Abicim o Polo'yu alacağına bin şuna, tamam, servise mervise gidersin. Ankara Altındağ bizim <laughs> mahallede. Çin Çin'in arabası güzel olur. Battal Gazi'ymiş burası da. Orası da iyi bir yer. Buradan tüm Altındağlı kardeşlerime, izlediğini zannetmiyorum Altındağlı birini de, şimdi şey de yapmıyorum tabii. Ve Mamaklı kardeşlerime buradan selam söylüyorum. Al abi bunu. Yapıştır gitsin. Servisse servis. BMW'ye binersin en azından. Hem de 520 dizel hem sport. Bu araba yalan olmuştur ama olsun. Neyse, ne diyorduk ha? Bak URL gördün mü? Slug, slug. Slug burada oluşuyor. İşte bu slug'a göre, bu slug'dan anlıyor hangi ürün olduğunu. Şimdi biz de kendi slug'ımızı koyacağız. Bak burada aldık. Ürün detayı yolla, ürünü gönder. Bak ürün bu. Giden bu, gelen bu. Şurada ürün oluşturdum. Burada da onu gönderiyorum. Evet. Şimdi böyle değil ama. Get object or 404 ile yapmamız lazım. Bizim bir tane metodumuz var. Ha, şimdi daha iyi oldu. Get object or 404. Şimdi bunu da çağıralım. Evet. Şimdi get object or 404 ne? Şimdi bakın bir ürün varsa onu getiriyor, yoksa 404 getiriyor. 404 ne? Hata. Mesela böyle bir ürün var. Tamam mı? Otomobil, BMW, acil, macil böyle bir ürün var. Peki şöyle bir ürün var mı? Sallıyorum. Böyle bir ürün yok. Gördünüz mü? Veya 5.20 değil de 4.40 olsun. 4.30. Bak böyle bir ürün yok. Aman varmış. Nereden yakaladı oğlum bunu? Bak geçen de bunu yaptık. 4.30 yazdım. Aynı ürün çıkıyor değil mi? Yönlendirdi mi? Buraya yönlendirdi. İşte az önce bahsettiğim şeyden. Bak nasıl anlıyor biliyor musunuz? Bak ben çözdüm. Otomobil BMW, bak şunu sil. Şuradan anlıyor. Bak. Ya çözdük olayı. Yani şunları yapıp ID değiştirdikçe bir şeyler gelir. Bak şimdi. Ama BMW olması lazım. Yani mesela 96 dediğimde başka bir BMW varsa tabii hem şeyde olacak. Evet. İlan yayında değilmiş, satılmış. <laughs> Ama şeye geldi. Anlatabildim mi? Neyse işte böyle bir şey yapıyorlar. URL yapısı. O da oraya getiriyor. Bakın ürün detayı da yaptım. Şimdi ne kaldı? Şimdi URL kaldı. Model, View, Template, URL. Model ekledik zaten ilk derslerde. View şimdi yaptık. Template bundan önce yaptım. Yarısını Copilot yaptı. Şimdi ne kaldı? URL. Evet, URL'e geldik. Buraya da ne diyorum? Virgül. Bu sefer path'in ürün detay olacak. Böyle köşeli parantezlerle yazacağız onu şimdi. Bu değil. Şunu bir çağıralım. Ürün detay. Evet. Geldim şuraya.
Şimdi şunun sonuna direkt alalım mı? Başına bir de ürünler yazsın mı? Hadi yazmasın. Direkt gelsin. Orada vasıta falan diyor ya. Bizde direkt gelsin. Evet, geldi. Sizce oldu mu? Bakalım. Sayfamı açtım. Geldim. Ve admin kısmına. İşte slug o yüzden tekil olması gerekiyor. Tekil bir değer. Şimdi mesela çöp kutusunun neymiş slug'u? Slug. Slug'ı yani. Var mı? Heh, yok. Çöp tire kutusu. Heh. Çöp kutusu dedim. Şimdi gidelim sayfamıza. Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Heh. Şunu kopyalayayım ya. Şu Paint kullanmayacağız bu ders. Tamam. Şimdi bakın. Web sitem analizinin slash çöp tire kutusu dedim. Evet. Diyor ki ürün detay HTML yok diyor. Çünkü ürün HTML, ürün detay değildi. Ben ürün detayı yazmam genelde. Hemen gidip düzeltelim. Bunu nerede yapıyoruz? Views'ta yapıyoruz. Bak ürün detay değil, ürün HTML. Evet, şimdi düzelttim. Sayfama tekrar geldim. Sayfayı yeniledim. Bakın çöp kutusu geldi. Gördünüz mü? Şimdi mesela diğerine bakalım. Mesela iPhone 14. Bunun neymiş slug'u? iPhone 14 kırmızı. Bakın aynı sayfa. URL değişiyor. iPhone 14 kırmızı. Bakın geldi. Şu biraz büyük olmuş. Şöyle tasarımda biraz oynamalar yaparız. Şöyle yapalım. Col MD6 ya bu. Ben buna bir de P5 verirsem bu biraz böyle küçülür. Şuraya da P3 diyelim. Margin top 4 dedim. Geldi. Şimdi evet oldu. Evet, bu da böyle. Hadi görüşürüz. Bizimkiler gelmeye başladı. Ben başlayayım artık. İşime gücüme. Kanalı takip edin, likelayın.